En temeli nedir dersiniz? Epistemolojik temeli düştür. Düşün olmadığı din olmaz. Düş yoksa din olmaz. Vahyin, yani öte taraftan, bu bir tanrıdan olabilir, bir cinden olabilir, şeytandan olabilir, gizli ruhlardan, ataların ruhlarından olur filan. Şamanları düşünün, Afrika gözünüzün önüne gelsin, okyanus ya tropikal ülkeler gelsin, Latin Amerika gelsin vesaire. Binlerce neredeyse inanış var. Hepsinin temelinde düş vardır. Görü. Bu düşlerin hepsi uykudayken görülen düşler değildir. Uyanıkken de görülür. Hani bizim dinimizde ya da kültürümüzde uykuyla uyanıklık arası denir. İkincisi nedir? Esindir. Esin nedir biliyor musunuz? Esmekten de gelir, vahiy demektir. Esrimedir üçüncüsü. Esrime nedir biliyor musunuz?
Sarhoş.
Efendim?
Sarhoşluk mu? Kendinden geçme hali.
Ekstazi diyebilirim.
Evet, evet. Yunanca.
Ekstazi nasıl çevireceğiz? Vecdu istirak. Vecdu istirak. Mest olma diyebiliriz. Yani insanın bilincinin, var olan bilincinin ne kadar varsa tamamen gitmesi. Yunanlılar başka bir şey söylüyordu. Enteo diyordu ona. Enteo insanın içine Tanrı girmesi demektir. Yani insanın içine Tanrı girdiğinde Tanrı taşın içine girse taş konuşur. Bir aptalın içine girse o aptaldan hikmetli sözler sadır olur. Çünkü oradaki araç hiçbir değere sahip değildir. Özsel değeri yoktur. Çünkü orada konuşan artık o değildir, Tanrı'dır. O yüzden bütün kadim kültürlerde enteo, yani bir anlamda esrime vardır. Kimler var burada? Tabii bir takım ayırmak lazım. Mezopotamya kültürü, Babil özellikle Nebi diyor buna. İsrailoğullarında Nebi tabiri kullanılır. Nebi haber veren demek. Nebe'den gelir. Nebi Yunanca'da profet olarak karşılar. Mesela Platon şöyle bir soru sorar. Ya biz bu tanrılarla ilgili bilgileri nereden alıyoruz?
Yani tanrılarla ilgili bu kadar bilgiyi kimlerden öğreniyoruz? Elbette Tanrı'nın çocuklarından, şairlerden ve yani poet, şairlerden ve nebilerden. Aslında nebi kelimesini kasten muhafaza ettim. İsrailoğulları geleneğiyle, Mezopotamya, Babil geleneğiyle irtibatı kurmak için. Yunanca'dan doğrudan çevirseydim ne derdim? Antropologların dediğini derdim. Kahin. Haber verir. Nereden haber verir? Gayipten haber verir. Gayip neresi? Gelecek. Çünkü insanın bilmeye niye ihtiyacı vardır? Öngörmek için. Eskiden bu ihtiyacı ne sağlardı? Hangi konularda öngörmek? Dolar mı alalım, altın mı alalım, euro mu alalım diye değil. Eskiden kahinlere en çok hangi konularda ihtiyaç duyulur? Efendim? Savaş. Tabii her savaş öncesi kahinlerden bir şekilde bir öngörüde bulunması istenir ve kahinler yarım yamalak sesler çıkararak, belli belirsiz konuşarak bir şeyler söyler. Tutmazsa yanlış anlamışsındır. Çok örneği var Herodot'ta filan, Homeros'ta, Troya Savaşı'nda filan. Kahinin dışında şairler vardır. Şair nedir? Şair nereden bilgi alır? Yani şairlerin kahin diyebilir mi? Yani söylediği söze kahin sana kanıtlayabilirim der mi? Demez. Çünkü kahin ağzından çıkanın farkında değildir ki. Ente olmuştur. Kendinden geçmiştir. Gözler bir tarafa kayar. Şamanların filan bilmiyorum. Gördünüz mü bu tür kendinden esrime filan? Şeyde de olur. Bir diskoteye de gitseniz orada da hafif kendinden geçme sahneleri vardır yani. Gece 12'den sonra tam artık kayar bakışlar filan. Orada biz buna ne diyoruz? Bizim kültürümüzde kullanılan tabir mest olma demektir. Bunu Bezmeles'te bağlarlar. Bezmeles'te çok şiirler vardır. Ben çok okurum onları. Canıma bir merhaba sundu ezelden çeşmi yar. Öyle mest oldum ki gayrın merhabasını bilmedim diyor. Yani diyor ki Bezmeles'te Tanrı elesti bir Rabbikum diyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Bela diyorlar. Ha, evet. Sonra yok.
Bunu Sufiler merhaba olarak adlandırıyorlar. Merhaba dedi ya, gitti. O da diyor ki şair de, canıma bir merhaba sundu ezelden çeşmeye, ruhuma sundu diyor, bedenime değil. Sonra kulağıma demiyor, diliyle demiyor, gözleriyle diyor. Öyle mest oldum, öyle kendimden geçtim ki Tanrı'yla ilk temasta, üstelik Tanrı daha içine de girmiyor. Karşıdan böyle bir merhaba diyor. Bir daha kimsenin merhabasını duymadım diyor. Yani Tanrı'dan başka hiç kimsenin merhabasını bir daha duymadım. Hatta Akif de buna nazire yazmıştır. Senin Mecnun'um, bir tek sensin taptığım Leyla. Ezelden sunduğun şehla nigahın, mestiyim hala. Akif biraz daha ağırdır. O da diyor ki senin Mecnun'un, kafayı yedirttin bana diyor. Bir tek sensin taptığım Leyla. Akif boşu boşuna tapmak demez. İbadetle tapmak arasındaki fark, tapı ete, boka her şeye tapabilirsiniz. Yani bilinçli bilinçsiz. Tanrı'ya tapılmaz. Niye? İbadet edilir. Çünkü ibadet bilinçle, niyetle olur. Tapmak bilinçsizce olur. Ama Akif bilinci atmış kenara, farkında bile değil. Birazdan ne diyecek? Ezelden sunduğun, o da bezmelest atıf yapıyor. Ezelden sunduğun şehla nigah. Şimdikiler bilmez şehla nigahı. Şaşılık gibi gelir ama kadının erkeğe pek yüz veriyor mu vermiyor mu belli olmuyor. Şöyle bir üstten bir bakışı vardır. Yani bana mı baktı? Yani yok canım, ne alakası var falan. Böyle hafif kayık şöyle üstten. Pis mahluk peşimden koş. Ezelden sunduğun şehla nigah. Kendini artık o kadar aşağılarda hissediyor ki. Ötekisine merhaba dedi yine. Buna merhaba filan diyor. Biraz bakıyor filan. Hala diyor bakıştan dolayı diyor hala ben böyle duruyorum diyor. Yani hiç hala aklım başıma gelmedi diyor. Şimdi bu örnekleri arttırabilirim. Ben şiirden, sufilerden örnek veriyorum ama bunu kutsal kitaplardan, peygamberlerden de, nebilerden de örnek verebilirim. Şairlerinki daha tehlikesiz bir alan.
Ama esas özsel kavramı nedir derseniz kendinden geçmedir. Kendinden geçme, yani mest olma, akıl, düşünce, us, hesap, muhakeme kabiliyetinin gitmesidir. Esrime budur. Bu İslam peygamberinin vahiy aldığı sahnelerle ilgili anlatıları bilenler ya şöyle bir zihinlerini yoklarlarsa hemen hemen benzer olduğunu görecektir. Kitap okuyordum. Das Kapital'i okurken Cebrail geldi. Olmaz değil mi? Yani bilinçli. Ona dedim ki getirdiğim bir kere bu söz doğru mu? Bir konuşalım, tartışalım. Yani olmaz. Yani pasiftir, alıcıdır. Şair de, kahin de, büyücü de, peygamber de hiç fark etmez. Epistemolojik mekanizma aynıdır. Hak olup olmadığı inananlarını bağlar. Biz epistemolojik analiz yapıyoruz. O yüzden mekanizmada bir düş vardır. Düşseldir. Esin vardır. Yani mutlaka biri bir aracı getiriyordur. Bir melek. Buna Yunanlılar müz diyordu. 9 tane esin perisi vardı. O yüzden bütün Yunan şiirlerini okuyanlar bilir. Şiirlerin hep girişinde gelin ey müzler, ilham edin bana, benden esirgemeyin filan halkın anlatılarını filan diye böyle bir şair girizgah yapar. Arkadan şiir akmaya başlar. Böylelikle şair neyi gösterir? Bunları ben söylemiyorum size. Ya bunu bana müzler, yani esin perileri, ki doğrusu biz tek tanrılı dinler açısından peri diyoruz. Peri biliyorsunuz cin demektir. Daimon, yani daimonlar aslında daha otantik tanrıçalar demektir. Çünkü onlar tanrıça, Zeus'un kızları, Semele'den olan kızlarıdır, tanrıçadır onlar. Ama daha sonraki semavi dinlerle birlikte o tanrıçalar melekler olmuştur, işte cinler olmuştur, peri olmuştur, esin perisi olmuştur filan. Ama bütün uluslarda, bütün insan topluluklarında görünmez bir aracı seçilen kişiye, haberciye, bu bir profettir, yani bir kahindir ya da bir şairdir. Buna bazı bilgiler getirir. O sırada onun farkında değildir. O kendinden geçmiştir. Çünkü daimon, tanrı, tanrıçalar, ruhlar, cinler onun içine girmiştir. Ve o sadece söyler.
Şimdi bazı görüntüler de eşlik edebilir buna. Mesela Hira'daki görüntü böyledir. Cebrail geldi, işte şu kadar kanadı vardı, sarıldı, sıktı, sıktı, sıktı. İkra dedi. Femakra, ne okuyayım dedi. Bir daha sıktı, sıktı. Ma ene bi karin. Ben okuma bilmem dedim. Yine sıktı. Sonra ikra bismi rabbikellezi halak dedi. Filan. Şimdi bu bir düş sahnesi bu. Peygamber uyku ve uyanıklık arasında. Buna da sanrı deniyor. Yani bazı görüntüler de eşlik ediyor. Bu gündüz de olabilir. Gece de olabilir. Fark etmez. Ama neticede epistemolojik mekanizmada bu bilgileri aktaranlar bu bilgileri bilinçleriyle elde etmiyorlar. Dolayısıyla dinin temelinde akıl yoktur, düşünce yoktur. Din tamamen düşün, esinin, esrimenin, vizyonlar görmek anlamında sanrıların temelinde yer aldığı bir epistemolojik mekanizmaya sahiptir. Yani bilgi akışı böyledir. Dolayısıyla bir dinsel bildiriye bağlı olmak ya da onu kabul etmek demek bu tür bir mekanizmanın gerçekliğine inanmak demektir. Bu eleştirilebilir, sınanılabilir, çürütülebilir mi bu mekanizma? Hayır. Ya inanırsınız ya inanmazsınız. Bu kadar. Mutlaka yani bizde şeydir, istihareye yatmak gibi. İstihareye yatarsın, bu kızı damat gelir isterler. Fatih'te böyle olurdu. Damat fakirse <laughs> kesinlikle olmaz. Fakat biraz emin olamadı, suçluluk duygusu da var. Ya da iyi gördü ama kaynana vermek istemiyor kızı. Bir daha yat bakalım. O da olmadı, öteki hocaya gider. Mutlaka biri hayır görmedim dedi mi istiharede olmaz. Şimdi bakın hala çalışıyor bu mekanizma. Yani bugün istihare mekanizması çalışıyor. 2019'dayız. Fal mesela. Fala inanma, falsız kalma. Hele benim ablam bir baksın. <laughs> Şimdi bilinç yok burada. Bilinç olsa hesap var, yalan var, bilmem ne var. Ama bilinç yok. Bak bilincin olmaması övülüyor. Peki soru şu. Bütün bu mekanizmanın temelinde o zaman hangi insaniyeti var?
Muhayyile, imgelem. Yani aslında şu ana kadar kabaca resmettiğim bilişsel mekanizmaların temelinde insana ait muhayyile vardır. Bu İslam filozofları tarafından da Hristiyan, Yahudi fark etmez. Dindar düşünürler tarafından da kabul edilmiştir. Farabiler falan böyle kabul ederler. Yani Cebrail geldiğinde peygamberin neresine o bilgiyi bırakıyor? Kalbine. Kalbi deyince hangi kalp o? Hadi diyelim ki biraz modernize edelim onu, zihnine diyelim. Ya da şair, esin perisi. Şaire şiiri ilham ettiğinde o şiiri neresine koyuyor şair? Neresine ilham ediyor? Kalbime diyecek. Kalbine. Kalp ne? Zihnine diyelim. Bir de zihninin neresine? İmgelemine, muhayyilesine. Muhayyilene vaktim kalırsa son, yani bunu biliyorsunuz diye varsayacağım. Ama sonunda kısaca insanın bilişsel yetileri, duyular, imgelem ve us. Size geniş versiyonu değil, daraltılmış versiyonu kısaca anlatmayı deneyeceğim. Ama neticede insanın duyuları vardır. Görme, işitme, koklama, tatma. Bunu nereden biliyorsun? Dokundum. Sıcak, soğuk. Nereden biliyorsun? Sert, yumuşak. İçinde su var. Nereden biliyorsun? Gördüm. Tattım. Bir şey kokuyor. Yanık geliyor. Nereden? Kokladım. Bakın bunlar duyular. Yani biliyorsanız bir şeyi, tabii ki biliyorum. Nereden biliyorsun? Kokmak şimdi kokusunu duydum. Sen sigara içiyorsun. Benim eski eşim hep anlardı. Eve hırsız girdi. Hırsızın sabunla yıkanmış olduğunu söyledi. Şampuanla değil. Hacı Şakir'le. Hakikaten öyle şeyin bazılarının koku alma yetisi çok güçlüdür. İşte ben gördüm diyor. Nereden gördün? İşte gördüm orada, bak orada konuşuyorsun diyor. Duyuyorum diyor. Ya da görüyorum diyor filan. Bunlar duyuyla biliyorum demek. Peki bizim konuştuğumuz profetler, yani nebiler, şairler, onlar neyle biliyorlar? Bu mekanizmadaki bu bilme işlemini neyle biliyorlar? İmgelemleriyle biliyorlar. İmgelem ne? İmgelemi kısaca söyleyeyim, sonda söyleyeceğim, şimdi söyleyeyim. Duyulardan aldığımız verileri zihne alırken, mesela çay dediğimde aklında ne geliyor? Çay içtin mi sabahleyin? İçtin mi çay?
Ne işte aklına ne geliyor? Aklınıza ne geliyor? Bir kırmızı bir renk geliyordur değil mi? Bakın görüntü var. Sıcak geliyor. Belki koku geliyor. Rize çayı falan. Yani bak bir tek tadı gelmez. Bir tek rengi gelmez. Yani o yüzden Sufiler sevgiliyi anlatırken beş duyuyla anlatmak için şarap kadehini örnek verirler. Kadehi tuttum, dokunma duyusu. İşte içmeden kokluyor, sonra görüyor. Beş duyuda şarap kadehiyle eli arasında, gözü, kulağı, burnu arasındaki ilişkiyi özetlerler. Böyle bir şey vardır. Şiirde anlatım tarzı vardır. Cevdet Paşa Belagat Osmaniye'de bunları bol bol tartışır. Diyelim ki şu anda beni görüyorsunuz. Gözünüzü kapasanız benim sizde bir imgem kalmıyor mu? Kalıyor tabii. Yarın sorsalar ne yaptınız dün akşam Dücane Bey'i dinledim diye, ne giyiyordu? Üzerinde ne renk gömlek vardı? Bir daha görmenize gerek var mı? Hayır. Hafızanızda o imge kalacak, o resim. O resme başvuruyorsunuz. Muhayyilenin birinci amacı, bakın bellek görevi de görüyor. Görsel imgeleri saklıyor. Hatta şey de olabilir. Bana karşı muhabbetiniz varsa, ya çok güzel konuştu dersiniz. Böyle yüzünüz de güler. Benim resmim sizde bir olumlu duyguyla birlikte recall yapmış olursunuz. Çağırmış olursunuz. Ya da yine saçmaladı dersiniz. Muhayyile de o resmi nasıl saklamışsanız. Fakat biz atın başını alıyoruz, oraya insan başı koyuyoruz. İşte keçiyi alıyoruz, ona satir diyoruz, kentur diyoruz değil mi? Yunanlardan beri mitik varlıklarda böyle farklı hayvanları birbirleriyle görsellerini birbirine giydiriyor. İşte bu da muhayyile. Ama birinci muhayyile ile ikinci tanım arasındaki fark nedir? İkincisine yaratıcı muhayyile deniyor. Sanatın temeli olan muhayyile. Artık Dücane'nin fotoğrafını alırsın, ötekisinin fotoğrafını, bir sürü zihninde imgeler var. Onlardan başka imgeler ortaya çıkarsın. Peki bu imgeler neye bağlı? Hepsi duyulara bağlı. Duyular dışında imge gelmez. Us nerede burada? Daha us yok. Bak us bir kat yukarıda. Dolayısıyla dinin temeli düşe, esine, Esrimeye bağlı olduğunda aslında muhayyileye bağlı olmuş olur. Yani insan bilincinin orta katı duyularla muhayyiledir. Onun dışında us yoktur. Hiçbir peygamber 2 kere 2 4'tür diyemez. Hiçbir şair, hiçbir kahin üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece eşittir demez. Diyebilir mi? Diyemez. Çünkü bu muhayyileyle bunu beceremez. Salt muhayyileyle. Bir şeye eşit olan şeyler birbirlerine eşittir. Diyebilir mi? Diyemez. Yani hiçbir peri, hiçbir cin, hiçbir tanrıça, melek kendinden geçen bu aracılara bu tür bilgiler getirmezler. Doğru veya yanlış denecek bilgiler getirmezler. Sadece resimler getirir, imge getirir. Yani hiçbir şair, hiçbir peygamber, hiçbir kahin, hiçbir büyücü, yani hangi dinden olursa olsun, cennet ve cehennemi kavramsal olarak anlatamaz. Yani şöyle diyemez, orada kötülüklerin karşılığını görerek büyük bir utançla başlarını öne eğecekler diyemezler. Ya kaza tuttururlar ya işte cennette nimetler verilirse duysal nimetlerdir. Acılar veriliyorsa, yani nereden söylüyorum bunu? Ya Homeros'ta Hades'e iniliyor. Odysseus Hades'e iner, hatta Achilles'la konuşur filan. Platon'un Politeia adlı eserinin son bölümü Er'in hikayesidir. O da Hades'e iner. Virgilius'un Aeneas destanında yine cehenneme iner. Dante'de iner. Yani Milton'da iner. Birçok insanlık tarihinde yazılmış cennet ve cehennemi ziyaret öyküleri vardır. Hepsi duyusaldır. Nasıl anlatacak ki zaten? Yani cezalar da duyusaldır, ödüller de duyusaldır. Çünkü o düzeyde ussal anlatı olmaz. Us yoktur. O yüzden doğruluk yoktur. İmgeler vardır. İmgelere inanırsınız. İmgelere inanırsanız kanılarınız olur. Dolayısıyla world picture denir. Dünya resmi diye çevirirler. Wittgenstein'cı bir tabirdir ama alem resmi desek ona, evren resmi.
Bu dünya resimleri, evren resimleri imgelerden oluşur. Bu imgeler sizde kanılara yol açar. O kanılar davranışlara yol açar. Bazen hatırladığınızda korkarsınız. Cehennem sahnelerinde korkarsınız, ürperirsiniz. Bazı sahnelerde mutlu olursunuz. Kendinizi hangisiyle özdeşleştirirseniz, kendinizi hangisiyle yakın hissederseniz. Ama bu tabloda, yani bu kadarla yetinmek istiyorum, daha da uzatabilirim ama diğerlerine vakit kalsın. Bu tabloda olmayan şey ustur. Akıl yoktur. Akıl olmadığı için çürütemezsiniz. Tartışan çünkü doğrulayamazsınız. İnanırsınız ya da inanmazsınız. Peki ne yararı var o zaman bu öykülerin derseniz, işte onu anlattım en başından beri. Dünyaya anlam verirsiniz. Doğruluğunu, yanlışlığını hiç önemsemeksizin. O yüzden dindar düşünce düşünce değildir. Hep bir inanç olarak kalır. Düşünce haline geldiğinde zaten yürüyemez, sendeler, saçmalar. Ne yapacağını bilemez. Peki bu dünyada neler var? Boşluklar neyle kapanır? Mucizelerle, kerametlerle, cinler, şeytanlar. Nasıl bir alem resmi vardır? Yani Homeros'ta mesela, Odysseus'ta, İlyada'da yani, Hesiodos'ta. Bütün Orta Çağ'ı düşünün. Kutsal kitapları da Tevrat, İncil, Kur'an, oralara gelmiyorum bile. Daha Hintlere, Upanishadlara, Zend Avesta'lara. Daha da gerilere gidebiliriz. Şu anda Sümerleri biliyoruz. Babil Destanı'nı, Enuma Eliş'i biliyoruz. Gılgamış'ı biliyoruz. Neticede ne var buralarda? Çok abartılı öyküler var. O yüzden Aristoteles'e bu mekanizma o kadar toleranslı davranmıştır ki şöyle demek zorunda hissetmiştir kendisini. Filo mitos olmadan, yani bu masallara inanmadan filosofos olunmaz. Yani bir insan hurafeperest olmadan Hikmetperest olamaz, hikmetin peşinde koşamaz. Neden? Çünkü bilmek hayretle başlar. Mitos, öyküler, bu masallar insanda mübalağalı devler, titanlar, şeytanlar, cinlerle dolu böyle kaynayan koskoca bir alem, bir anlatı evreni, masallar evreni. Bu evren böyle gözleri açık olarak buraya, bu dünyaya dalarız. Fakat bunların doğru mu yanlış mı olduğunu hiç aklımıza getirmeyiz. Yani hiç kimse insanlığın başlangıcının Adem ile Havva adlı bir kadınla bir erkekten olduğunun ussal temelini sorgulamamıştır bile. Bakın ilk kez sanıyorum ben yazdım. Ya maymundan ya ensesten diye. Bakın yani bunları incelemek çok kolaydır. Tahkik etmek. Yani iki ögeyi birleştirirseniz, yani bir kadınla bir erkeği ve bütün çokluğu bu ikilikten türetirseniz, ensestten kaçınamayacağınızı kavramak matematiksel bir şeydir yani. Çok matematiksel bir şeydir değil mi? Yani bir kadınla bir erkek birleşirse ve bütün çokluk aynı yerden gelirse bunu bu kız kardeşleri, erkek kardeşleri bir kere yatağa sokacaksınız yani. Sokmadan olur mu? Olmaz. Ben bunu yazdığımda yani hiç kimse bir şey demedi. Ve ben 40 yıl tefsir tarihiyle uğraştım. Çok ilginç. Hiç kimsenin aklına bu gelmiyor. Bir batın matın filan falan şeyleri var. Çünkü imgeler ussal önermeler gibi çelişmezlik üzerinden incelenmez. Yani bir çocuk bir film seyrederken, bir masalı dinlerken iyi ama onun